Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte skuterımı deniyoruz. Çok heyecanlıyım.
<laughs>
Okulların tatili olduğu gün bugün. Okullardan dolayı hiç skuterıma binememiştim. Ay çok heyecanlıyım.
Evet, alalı bir hafta olmuştu ama hiç binememişti. Daha ilk defa sürecek Lina dışarıdan. Biz test ettik. Lina da onu izledi. Biraz da üzüldü.
Evet.
Ben siz sürdünüz diye ama tabii okulu olduğu için bize de hak verdi yani. Biz öğrendik ki şimdi Lina'ya öğreteceğiz, değil mi Lina?
Yani. Evet.
Biz gayet güzel öğrendik. Özellikle ben harikayım, değil mi Taner?
Tabii ya, ben
Baban
Taner'e göre
öğrenemedim.
daha iyi.
muhteşemim. <laughs>
Anne izledim, baban daha iyiydi gerçekten.
Başlarda daha iyiydi ama sonra?
Sen hafif.
Hafif daha iyiydim değil mi?
Evet.
Bir tık, evet. Şimdi arkadaşlar Linoş'u parka çıkartacağız ama öncesinde yine burada bir iki dakika tur attı ama zaten üç yaşından beri scooter kullanıyor. Fakat bu elektrikli olduğu için gazına frenine çok hakim bir şey değil. Boyunu bak şöyle sana göre iyice ayarlayalım.
Anne iyi boyu.
Biraz indirelim anne. Evet. Şimdi daha rahat edeceksin bak.
Anne bu ne?
Daha iyi kızım.
Emin misin?
Böyle başla, sonra birazcık öğrendikten sonra kaldırırsın.
Tabii tabii böyle daha iyi kızım.
Anne bu <laughs> bebek.
Şimdi açıyorum. Bir iki tur burada atacak.
Tamam, deneyeceğim.
Sonra da bahçeye iniyoruz. Bahçede sürmeye çalışacağız.
Hadi başla bakalım Lina.
Açıyorum,
Aç.
Hadi aç.
açıyorum. Açtım.
Hadi bakalım. Uhu, çekilin yoldan. Lina geliyor. Hadi bakalım.
Bir, iki, sıfır.
Bak, bir püf noktası var. Püf noktasını ben çok iyi öğrendim.
Ne? Şöyle.
İlk ayağını öne koyuyorsun. Bak, öne koyuyorsun.
Koydum.
Bir tane ittiriyorsun. Öne atıyorsun yani kendini skuterle beraber.
Tamam.
Sonra ayağını hemen arkaya alıyorsun. Ondan sonra gaz veriyorsun.
Bir.
Bir, iki, üç. İttir, koy, gaz. Aa, olacak. Güzel. Gaz. Şimdi gaz. Aferin. Dur. <laughs> Dur dur, uçma öyle bir anda. Ne kadar sakin olursan o kadar çabuk öğrenirsin. Hadi bakalım.
Hiç dönmemiştim.
Yavaş.
Dön.
Yavaş bırak kendini, yavaş. Şimdi bas gaza.
Başla.
Yavaş, evet şimdi bas.
<laughs>
Hadi aşağı iniyoruz.
İyi mi kızım?
<laughs> Tamam, aşağı iniyoruz.
Evet.
Karşıya bak.
Olacak. Çok az kaldı.
Hadi babacığım. Hadi Lina.
Bas annem bas. Süper süper.
Aferin, aferin.
Olacak, çok hızlı.
Bence de kızım.
Hadi kızım, olacak.
Bas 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 bas.
Basıyorum.
<laughs>
Geç kaldım basmakta.
Ya basıyorum da gitmiyor.
Bazen geç alıyor.
Dur dur dur. <laughs>
Olacak ya.
Oluyor oluyor.
Olacak tabii kızım.
Çok güzel.
Daha yeni başladın. İlk bindiğimizde biz de böyleydik. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet, böyleydik babanla. Duramıyorduk ki üstünde.
Geliyorum. Çok iyi, çok iyi. Woohoo!
Bas gaza, yavaş yavaş yavaş.
Aferin aferin. Tamam oldu hadi.
Basarak gitme.
Bu sefer başaracaksın.
Evet.
Gel.
Yapacağım. Huh. Yeah.
Aferin. Hadi bravo.
Aferin.
<laughs>
Hemen çabuk düşüyorsun kızım.
Evet kızım.
Evet.
Sen bence sürüyorsun ama korkup bırakıyorsun.
Evet.
Sanki bana öyle geldi şimdi. Korkma. Devam et. Frenin var bak. Frenin durdurur seni.
Evet, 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 evet. Direksiyonuna denge sağla. Karşıya bak. Bas gaza. Aferin. Çok iyi.
Yavaş. Dur tekrar.
Durdur tekrar.
Bas.
Yokuş.
Yavaş. Olacak olacak, hadi bakalım.
Dön bu tarafa.
Aynen olacak.
Sola dön. Bak şurada da bir yokuş var. Oraya gidelim. Sola dön.
Tamam.
Hadi bakalım karşıya.
Şimdi de <laughs> Şimdi de babası aldı gidiyor.
Gel, gel. Gel, gel, gel. Buradan başlayacağız.
Biz öğretmeye çalışıyoruz ama Lina müsaade etmiyor ki.
Ya.
<laughs>
Anladık mı?
Hadi olacak hadi.
Ay çok güzel. Senin gibi satranç oynayacağım. Videomda satranç oynamıştın ya.
Önce bir sürmeyi öğren istersen.
Deneyeceğim.
<laughs> Hadi bakalım.
Satranç denemek.
Bence buraya girme. Önce bir düz yolda kullanmayı öğrenelim. Hadi. Bataklığa mı girdin? <laughs> Zor muymuş peki? Onu bir söyle.
Bayağı.
Dengede duramıyoruz.
Kolay değil, değil mi?
Dursak çok kolay da.
Süper. Çok iyiydi. Dur bekle. Hadi devam.
İki. Bu.
Olacak. Evet olacak. Evet. Bekle sakin. Dur olmadı bekle. Oo süper. Bas şimdi. Çok iyi. Çok iyi. Devam et korkma. Devam. Aa harikaydın.
Evet.
Hadi olacak. Biz bu köşeleri dönmeyi o kadar zor öğrendik ki babanla. <laughs>
Çok eğlenceli bir şey aslında.
Çok eğlenceli de öğrensen daha da zevk alacaksın.
Evet.
Süper hadi.
Öğrenmeme çok az kaldı ya.
Gerçekten az kaldı biliyor musun?
Aynen.
Da bir anda sürmeye başlayacaksın. Kendini bir rahat bıraksan.
Aferin.
Düz git, düz git, bırakma. Gaza bas. Dengede dursan bak ne kadar güzeldi.
Evet. Olmuyor ya.
Oluyor, oluyor, oluyor hadi.
Çok zor.
Olmuyor diye bir şey yok. Önce inan. Şu ayaklarını bir sabit tutsan orada kesin oluyor. Evet, işte bu, işte bu. İndirme ayağını. Harika, şimdi fren. Harikaydın, gördün mü?
Anladın mantığını.
Bak mantığı çözdün. İndirme ayağını, işte bu ya.
Çekilin.
Harika.
Çok gitme.
Bak çok iyiydin, hadi sabit dur. Düz dur, çivi gibi.
Ama az önce çok güzel yaptım değil mi?
Evet, çivi gibi dümdüz durman lazım.
Biraz daha yapsam olacak gibi.
Neredeyse dönüyordum. Çok az kalmıştı ya.
Evet. Olacak.
Oldu bile.
İşte bu. Sakın inme. Ya bak işte.
Ama yaptım.
Annem yaptığında çabuk bırakıyorsun. Bırakmasan öğrendin aslında.
Bak düştüğün yöne hafif direksiyon kır ki dengeni sağla.
Evet.
Evet. Bırakma bırakma.
Bir.
Korkup bırakıyorsun. Korkma. Korkacak hiçbir şey yok.
Şurayı döneceğim. Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Huh. Ay.
Daha sonra dönmeleri öğreneceğiz.
Yuh.
Yavaş. Harika. Devam et, korkma.
Yaptım.
Harikaydın, çak.
Gördünüz mü?
Sen bir çaksana. Harikaydın bak, bu sefer en iyisiydi.
Ama biraz uzun git kızım.
İşte bravo. Hadi devam. Aa, Lina sen dönmeleri <laughs> öğrendin.
Evet.
Dur yavaş.
Öğrenmişim.
Kendin döndün.
Evet.
Bak on beş saniye sayıyorum. on beş saniye içinde ikinci ayağını yere indirmeden gazla devam edersen ödül olsun.
Hmm. Parkta biraz oynamak.
E tamam, bundan güzel ödül mü var?
Tamam.
Tamam.
Aynen. Bir, iki, üç, say.
Hadi devam.
Başla.
Bir, iki, üç, dört.
Ay.
Olmadı.
Tekrar, tekrar, lütfen tekrar.
<laughs> Tamam hadi.
Bir, iki, üç, başla.
Bir, iki.
Ya ama biraz hızlı say canım, olmuyor böyle.
<laughs>
Tabii.
E, tamam ama on beş bir anda da geçemezsin ki. Hadi.
Bir, iki, üç, başla.
Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hadi. Oo.
<laughs> Yarısına kadar geldim bak.
Ya.
Gazı ver.
Bir, iki, üç, başla.
Sakin. Bir, iki, üç. <laughs> Yavaş. <laughs> Yavaş. Yokuş aşağı inme sakın.
Başlasana.
Bas gaza. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
üç, dört, beş.
<laughs>
Hızlanınca düşüyorsun.
Bir, iki, üç, dört.
Uh, uh.
Yavaş.
on saniye olsa olur mu?
Buraya kadar gel bari düşmeden.
Tamam.
Tamam hadi annene kadar.
Hadi.
Oo geçti bile.
Woohoo! Devam, devam, devam.
Ah.
Düşmeden düşme, devam. Fren, fren yap, fren.
Elini gazdan çek, fren değil.
Yaptım, hatta seni de geçtim.
Gazı çek elinden. Bas şimdi. Tekrar bas. Hı- Heh, güzel.
Devam. Bırakma. Karşıya bak.
Hızlı.
Ortalı tut, ortalı.
Ama ama hiç hiç yapamamaktan daha iyidir ya.
Gaz şaşırttı. Evet
Tabii
Güzel gittim.
öğrendin.
tabii.
Öğrendim bence.
Evet.
Tam olarak değil ama bayağı yol kat ettik.
Evet.
Evet bas gaza. Bas bas. Şimdi yavaşla. Aferin. Çok iyi.
Hızlanıp yavaşlamayı öğren öyle. Aferin.
<laughs>
Ama yaptım ya.
Çak.
Yaptın yaptın.
Yaptım sayabiliriz.
Bence az kaldı.
Evet.
Aynen.
Çok az kaldı.
Çok güzel ya.
Bence buradan başa kadar gidersin kızım.
Bence de.
Yani.
Bak şuradan ta o başa kadar gidersin.
Buradan o başa kadar gidersin.
Giderim.
Bence de. Hadi yaparsın.
Önce düzelt. Düzelt önce. Heh, başla.
Şimdi git bakalım.
Bir, iki, üç.
Süper. Devam.
Bas bas bas. Vallahi gitti. Öğrendi.
Aa!
<laughs> Süpersin.
Yaptın kızım. Bence öğrendi artık. on beş saniyeyi de geçtin.
Lina harikaydı. Çak. Gel gel gel.
<laughs> Nasıl sevindi.
Bak buradan da spor salonuna kadar.
Çekil. Çekil.
Gel gel.
Hadi buradan sona kadar.
Hadi bana yetiş.
Çekil ama.
Tamam bir şey olmaz, o çekilir, sen geç.
Çok hızlı gideceğim.
Çok hızlı gitme, gerek yok.
Bak şimdi döneceğim.
Hadi dön.
Dön dön. <laughs> Öğrendi ya. <laughs>
Döndüm evet arkadaşlar.
Öğrendik.
Vallahi.
Su içeceğim.
Ben de girmişken bir spora yazılayım bari.
Hadi gel yazıl.
<laughs> Lina susadım diye beni spor salonunda su içmek için soktu. Benim spora başlayacağım yoktu. Beni takip eden arkadaşlarım bilirler. Nihayet Lina'nın sayesinde spor salonuna girmemle yazılmam bir oldu.
Birinden sonra program başlıyor.
Ayın birinde başlıyorum inşallah. Sizinle de paylaşırım. İlk başlama anını paylaşırım. İlk dersimizi mesela ya da ikinci dersimizi. Bir de son dersimizi paylaşırım. Bir aylık bir program oluşturduk. Aa, bu arada Lina işi kapmış gidiyor.
Ta nerelere gitti bak. Hadi. Evet Lina.
Gaza bas, yokuş çıkıyorsun. Bas bas, dikkat.
<laughs> Hızlanınca iniyor.
Bak evde hiç yapamıyorum.
Süper, süpersin.
Evde hiç yapamıyordum şimdi.
Karşı.
Biliyor musun ben onunla çimde gittim.
Karşıya bak kızım.
Denemek ister misin?
Evet. Gitmiyor.
Ayağını sert göndereceksin.
Kızım yürüt ha, bin.
Hani?
Öyle değil bak. Bunda hızlı götüreceksin. Hızlı. Çimler ıslak.
Gitmez gitmez.
Ha olmuyor, hiç olmuyor şu an. Benim videomda olmuştu, o zaman çimler kuruydu. Çimleri sulamışlar. Ondan olmuyor.
Evet baksana orada bir delik var.
Okuldan gelince yarım saat yarım saat sürsen bir haftada tamamsın.
Evet, ilk defa da bu çok büyük başarı.
Süper. Evet. Yani ben şu an bu kadarını gördüysem tamamdır bu iş. Harikasın. <laughs>
Hafif hızlanabilirsin kızım. O kadar da yavaş değil.
Aynen.
Çok hızlandı, elini çek gazdan.
Çok iyi. Süper.
E, oradaki yokuşu döneceğim. Yuh.
Karşıya bak, karşıya bak. Hafiften dön sola.
Çok iyi ya.
Evet. Lina artık kaptı işi.
Evet ya çok iyi gidiyorum.
Aferin Lina.
Bir, iki, üç. Dın dın dın. Dın dın dın.
Hadi git hadi.
<laughs> Hem ben gideyim sonra videoyu sonlandıralım. Hem eve çıktı. Ee, annem evet eve çıktı susadı.
Evet, susadı.
Ben de birazdan eve çıkıp su içeceğim. Ondan sonra geri geleceğiz. Biz biraz <laughs> oynayacağız. O zaman videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.